Bir gün gözlerinizi kapatıp dışarıya yürümeye çıktığınızı düşünün. Dış dünyayı algılamak için çok fazla veriyi beyninizde değerlendirmeniz gerekir. Örneğin karşıdan karşıya geçecekseniz tüm sesleri anlamaya çalışırsınız. Araba sesi duyuyor musunuz? Karşıya geçmeli misiniz? Diğer insanların seslerini mi takip etmelisiniz? Ya da parkta yürürken bir su sesi mi duyuyorsunuz? Hatta ellerinize damlayan sular yağmurun habercisi mi yoksa bir fıskiye altından mı geçiyorsunuz? Hangi kokuları alıyorsunuz? Doğru veriyi elde edebilmek için gördüğünüz gibi birçok bilgiyi işlemeniz gerekiyor. Fakat gözleriniz açık olsa her şeyin farkında olursunuz ve karşınıza çıkan olaylar tek ve belirli olur. Buna göre hareket eder, fıskiyenin altından geçmemeye çalışırsınız. Bu durumda bildiğiniz gibi beynimizin görüntülere sahip olması bilgileri daha iyi işleyebilmesini sağlıyor. Benzer şekilde bilgisayarlar ile birçok bilgiyi okuyabiliyor ve işleyebiliyoruz. Örneğin bir metin dosyasını açıp okuyup üzerinde değişiklikler yapıp kaydedebiliyoruz. Peki ya bize birçok veriyi sağlayabilen görüntüleri de bilgisayarda işleyebilsek nasıl olurdu? Computervision kelimesini bir yerlerden duymuşsunuzdur. Türkçesi bilgisayarlı görü olan bu kavram aslında bilgisayarların görüntüleri okuması, işlemesi ve depolaması için kullanılır. Günümüzde görüntülerin bilgisayar ortamına aktarılarak işlenmesi dış dünyanın sanal dünyaya taşınmasına büyük bir katkı sağlamıştır. Çünkü sanal dünya gerçek dünyadaki verileri çok hızlı işleyip bizim için pratik çözümler üretebilecek bir kaynak sağlamaktadır. Videonun başında verdiğimiz örneklerden hatırlayacağınız gibi gözlerinizin açık olduğu durumlarda olayların ve durumların farkına varmanız daha hızlı olmuştu. Bu özelliği saniyede binlerce işlem yapabilen bilgisayarlara verdiğimiz zaman aklınızın alamayacağı kadar veriyi hızlı bir şekilde elde edebiliriz. Bu işlemler yapay zeka algoritmaları ile birleştirildiğinde elde edilen sistemler büyüleyici bir etki oluşturmaktadır. Günümüzde görüntülerin işlenmesi ve yapay zekanın birleşmesiyle yepyeni bir sanayi kolu ortaya çıkmıştır. Görüntü işleme, yüz okuma, nesne tanıma gibi yetkinlikler sektöre girmiş ve bunlar milyar dolarlık şirketlerin üretimlerini devrettiği sistemlere dönüşmüştür. İşte bu yüzden görüntü işleme konusu bugünün ve geleceğin teknolojisinin göz bebeği konumunda. Peki bizim görüntü işleme yapabilmek için kullanabileceğimiz enstrümanlar nelerdir? Yazılım dünyasında görüntü işleme dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen OpenCV olmaktadır. OpenCV bilgisayarlarla görüntü üzerinde işlemler gerçekleştirmek için tasarlanmış bir kütüphanedir. OpenCV ile resim ve videolar üzerinde değişiklik yapabilir, görüntüler üzerinden veri alabilir, bu verileri projelerinizde kullanabilirsiniz. Daha sonra bu görüntüleri yapay zeka algoritmalarıyla birleştirerek devrim yaratacak projeler geliştirebilirsiniz. OpenCV birçok programlama dilinde kullanılabilir bir kütüphane olduğu için hakim olduğunuz programlama dili hangisi ise projelerinize rahatlıkla entegre edebilirsiniz. Biz OpenCV derslerimize en çok kullanılan programlama dillerinden birisi olan Python ile devam edeceğiz. OpenCV öğrenmek, geleceğinize yapacağınız en iyi yatırımlardan birisidir. Çünkü artık dış dünyanın sanal dünyaya aktarılmasına daha çok ihtiyaç var. Bu alan gerçekten büyüleyici ve hayranlık verici. OpenCV öğrenerek siz de bunun bir parçası olabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle OpenCV'nin ne olduğunu ve neden öğrenmemiz gerektiğini öğrenmiş olduk. Bir sonraki videomuzda OpenCV Python ile ilgili eğitim içeriklerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.